Merhabalar, adım Fatih. Güzel Sanatlar Resim Bölümü öğrencisiyim. Bugün mezun olduk bütün arkadaşlarımla beraber. Aşırı mutluyuz, çok e, sevinçliyiz. Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar'da okumak gurur vericiydi bizim için. Bu da benim Balıkesir Üniversitesi'nde yaptığım son resim. Aslında benim için çok çok büyük bir önemi olacak bundan sonra. Yani bir sonun başlangıcı aslında bu resim benim için. Hepinize teşekkür ederim. Balıkesir Üniversitesi'nde yeni öğrencilerimizi bekleriz.
Merhaba, ben Aslı öğretmen. Bugün mezun oldum. Çok mutluyum. Bugün atamı gururlandırdığımı biliyorum, hissediyorum. Bunu kalbimden hissediyorum. Ailem de gururlandırdı. Gururlandırdım. Öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Bu fakülteden mezun olduğum için bunun ayrıcalığını biliyorum ve bu ayrıcalığı sonuna kadar kullanıp görevimi başarıyla yapacağım. Hepinize teşekkür ederim.
Ben Baha Bulut, iki bin yirmi dört işletme mezunuyum. Hocalarıma, okuluma, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Doktor Kardelen Yeşiltaş. Bugün Balıkesir Üniversitesi'nden mezun oldum. Çok mutluyum. Aileme, anneme özellikle, arkadaşlarıma, tüm hocalarıma, Balıkesir Üniversitesi'ndeki tüm hocalarıma çok teşekkür ederim. Hepsinin bende emeği çok büyük, çok gururluyum. Üniversiteme çok teşekkür ederim. Beni e, buralara kadar getirdiği için. Herkesi Balıkesir Üniversitesi'ne beklerim.
Merhaba, ben İbrahim Halil Vural. Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Balıkesir Üniversitesi'nde okumaktan gurur duyuyorum. Herkesi tercih etmeye de davet ediyorum. Okulumdaki hocalarım başarılı. Buradan herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Hatice, ebelik mezunuyum. Hocalarımı çok seviyorum, onlara çok teşekkür ediyorum. Her eğitimli kadının bu cumhuriyete bir borcu var.
Merhaba, biz İlk Oda ekibi. Bugün e, Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduk. E, Arkadaşlarımla birlikte çok heyecanlıyız.
Ben çok mutluyum. Uzun bir süreç bitti. <laughs> Ama e, çok değerli arkadaşlıklara sahip oldum. O yüzden mutluyum.
Ben çok mutlu ve gururluyum. altı seneyi Balıkesir gibi çok güzel bir şehirde geçirmeye fırsatımız oldu. Bunun için herkese, bütün arkadaşlarıma, aileme teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ayrıca eğitim kadromuza, hocalarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir altı sene oldu. Bugün artık son günümüz. E, Bizden bu kadar. İlk Oda was here. Vedalaşıyoruz sizinle.
Merhaba, biz Balıkesir Üniversitesi İktisat Bölümü öğrencileriyiz.
İyi bir gelecek inşa etmek istiyorsanız Balıkesir Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz.